Merhaba arkadaşlar, bugün size biraz keçi memesinden ve tübüler memeden bahsedeceğim. Nedir bu? Halk arasında keçi memesi diye biliniyor. Biz tüberöz ya da tübüler meme diyoruz, tıpçası bu. Bu hastamızda her iki komponenti de var. Tübüler dediğimizde artık saplı bir şekilde aşağı doğru sarkmış oluyor. Normalde bu ise tüberöz. Şimdi normal bir memede aslında bu meme şuradan başlamalıydı. Bakın şöyle bir başlama olması gerekiyordu. Yani dokumuz buradan buraya kadar bir miktarı eksik. Bu en önemli problemlerden bir tanesi bu. İkincisi, meme başından aşağı olan mesafe normal bir memede 5-6 santimken bu tip hastalarda genellikle 3-4 santim oluyor. Yani bu bizim için ne ifade ediyor? Biz protezi eğer bunun üstüne koyarsak protez yukarıda kalıyor. Alt taraf kısa oluyor. O zaman da çirkin bir görüntü oluyor. Yani bu hasta eğer büyük bir protez istiyorsa öyle bir şeye kavuşamıyor. Bu nedenle bu tip hastaların ameliyatı çok özel, biraz daha problemli, biraz daha zor. Merhaba arkadaşlar. Evet, hastamıza protezleri denedik. Önce 250 denedik, sonra 275 denedik, 300 denedik, 370, 325 denedik ve 350 denedik. Hastamız 350 olsun istedi. Bence de uygun, makul. Sonuçta bundan daha büyük olmamalı. Yani daha büyük olursa aslında sıkıntı da yaşar. Sebeplerinden bir tanesi hastamızın aslında omzunun dar olması. Buradaki en önemli problem o. Aslında yağlı bir hasta, yani kilolu bir hasta. O yüzden hani büyük protezi kaldırabilir ama omzu dar olduğu için çok büyük protezin onun için doğru olmadığını düşünüyorum. Bir de bu tip tüberöz memelerde hakikaten çok büyük protez koymak çok akıllıca bir karar değil. Hele de dikleştirme yapılacaksa, dikleştirme yapıldığında çünkü ister istemez gerginlik oluyor. O gerginlik de yara problemlerine sebep olabiliyor. O yüzden dikleştirme yapılacak hastalarda daima küçük protezi tercih ediyoruz. Ama bu hastamızda daha küçüğünü de tercih edersen bu sefer hastanın istediği olmayacak. Yani bayağı bir <laughs> pazarlık sonucu <laughs> bunu yapmaya karar verdik. Ama 350 bence güzel olacak. Beni biraz zorlayacak ama hastamız mutlu olsun yeter. Teşekkürler.